Maruf-u Kerhî Hazretleri, dünya dört şeyden ibarettir. Mal, söz, uyku ve yemek. Mal, insanı Allah'a isyân ettirir, söz insanı Allah'tan oyalayabilir, uyku Allah'ı unutturur, yemek ise kalbi katılaştırır. Kim kibirli olur, kendini büyük görürse, Allah onu yere vurur. Kim Allah'la münâzara ederse, ona gazâb eder. Kim Allah'a tevekkül ederse, Allah onun yardımcısı olur. Kim Allah'a tevâzû ederse, Allah onu yükseltir. Mertliğin alâmeti üçtür. Hilafsız tam bir vefa, istenmeden vermek ve kendisine cömertlik, iyilik yapılmadan başkalarını medh etmek. Dünyâ sevgisi kalpten nasıl çıkar? Allah'a karşı halis sevgi, tam bir muhabbet ve Allah'ın razı olduğu işleri yapmakla. Kulun boş ve faydasız konuşması, Allah'ın onu zelil ve yalnız bırakmasının alametidir. Tasavvuf, hakîkatleri elde etmek ve halkın elindekilerden ümidi kesmektir. Amelsiz cenneti istemek ve emir olunduğunu yapmadan rahmet ummak, cahillik ve ahmaklıktır. Dilini başkalarını kötülemekten ve aşağılamaktan koruduğun gibi, medh etmekten de koru. Dişi hayvana bile bakmaktan sakınınız. Kim mümin kardeşinin bir aybını örterse, Allah onun bu işinden dolayı bir melek yaratır ve o melekle beraber cennete girer.